Hangi vitamin en çok hangi yiyecekte vardır ve ne işe yarar? En çok C vitamini kivi, portakal ve çilekte vardır. Bağışıklığı güçlendirir. En çok A vitamini mango, kavun ve kayısıda vardır. Göz sağlığına iyi gelir. En çok B1 vitamini portakal, ananas ve karpuzda vardır. Sinir sistemi ve enerji metabolizması için önemlidir. En çok B2 vitamini muz, elma ve armutta vardır. Vücudun enerji üretimine yardımcı olur ve hücrelerin sağlıklı kalmasını sağlar. En çok B6 vitamini muz ve avokadoda bulunur. Hormon ve beyin fonksiyonları için gereklidir. En çok B12 vitamini et, balık ve yumurtada bulunur. Hafızayı güçlendirir. En çok E vitamini kivi, avokado ve yaban mersininde bulunur. Antioksidan etkisi ile cilt sağlığına katkı sağlar. En çok K vitamini kivi, üzüm ve narda bulunur. Kan pıhtılaşması ve kemik sağlığı için önemlidir. En çok demir kırmızı et, özellikle ciğer, sakatatlar, mercimek, ıspanak, kuru üzüm ve kuru baklagillerde bulunur. Oksijen taşıyan kırmızı kan hücrelerinin üretiminde görev alarak enerji seviyesini ve genel dayanıklılığı destekler. Bu gıdalardan her gün yeterince tüketemeyenler vitamin takviyesi almak için bize yazabilirler.